Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG oynayacağız ama video başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Atın o butonları, kırın artık. Bıktık la, like gelmiyor, bir şey gelmiyor. Arkadaşlar, şimdi PUBG oynayacağız. 2 yıldır oynuyorum oyunu ama hiç videosunu çekmedim. Başlıyoruz. Buradan profilime bakabilirsiniz. Yazıp başladık. Hadi bakalım. Aha. 2 yıllık PUBG oyuncusuyum. Ama bir 3 yıl oynamadım. Sonra geri devam edeceğim. Bakalım nasıl oynayacağım 3 yıl sonra. Bakın, 2 yıl oynadım. 2 yıldan sonra 3 yıl sonra bir kere daha oynuyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar, şu adamın, şunun kıyafet, şuradan inşallah diyelim. İnşallah kazanırım. Şuraya gireceğim. Arkadaşlar, ben PUBG'de bir hile biliyorum. Onu açacağım. Yani hile demeyeyim de şey gibi. Böyle takımla atlıyorum direkt. Birisi ölünce birisi ölüyor ya. Takım, diğer takım onu kurtarıyor. Ben hani ölüyorum, beni kurtarıyorlar. Direkt takımca atlıyor. Bu kim? Hadi bakalım. Erkan adım. Ege Baba. Bu isim ne lan, tam okuyamadım. Dedektif Tahmen Şitab izliyor. <laughs> Ege Baba okulda kaç yapıyor? Hadi bakalım. Takipte gideceğim. Şuraya atlasak. Pochinki'ye atlayalım. Pochinki'ye free iniyor arkadaşlar. Pochinki hala orada, bakalım. Atlamayacaksak vallahi lootlarını çalamayız. Kötü olur. Heh. Nereye gidiyoruz? Sanırım şuradaki Floating Range. Evet, oraya gidiyoruz.
Ya da ha tamam, anladım ben nereye gittim öyle. Sever bu ne lan? Severny. Neyse arkadaşlar. Şunu şuradan şöyle geçelim bir şunu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oraya biri mi atladı, ben mi yanlış gördüm? Aman neyse boş ver. Korkacağız mı lan? Ne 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 ne. Hadi in. Of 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 of. İnşallah kimse yoktur. Şu anlık ama. Çünkü silahım yok. Direkt vurdular beni. Ama olsun ya. Direkt hançerleri öldürüyorum ben. O silah mı? Evet. İlk silahımızı bulduk arkadaşlar. Burada bir şey. Birazdan çatıya çıkarız. Bir şuraya bakalım. Bir çanta bul. Benzin benzin. Araba bulursam alırım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi şeyler aldım. Anam. Vallahi. Sandık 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 sandık. İlk yardım kiti. Buradan ne atabilirim? Şu elma gitsin ya. Tümünü bırak. Bunu alabiliyor muyum? Aga bu ne? Arkadaşlar ben çanta bulacağım ya. İnşallah buraya bir şey yapmazlar. Aga bir tane çanta yok mu lan bir tane? Heh. Tamamdır, tamamdır. Tamamdır. Çantayı da bulduk, seviye 2. Buradan tüyüp onu alacağım şimdi. O önemli. Buradan tüymem gerekiyor. Kırmızı alan geldi. Kırmızı alanı bilenler bilir. Bombardıman. Havadan bize bombardıman yağacak. Sesini açayım. Tam bizimkinin. Uy! Duydunuz. İçeri girmemiz lazım. Bomba vallahi etkiler falan. Ya ne zaman gidecek ya şu bomba? Arkadaşlar şuradaki eve gideceğim. Hadi bakalım.
Şöyle gir gir. Yetişir miyim? Çok yakınıma düştü. Kapat kapat kapat. Allah Allah. Tarıyor arkadaşlar. Şurada bir tane arkadaşlar bu filan şuraya biri var. Biri var, yemin ederim orada. Bizimkiler almış. Darana. Anam. Darana. Geliyorum lan oraya. Hayırdır lan size? Arkadaşlar. Aga. Ben bu adamı gebertirim. Hadi lan. Oğlum ben 200 metreden vurdum lan. 253 metreden vurdum baba, hayırdır sana. Yes. Bakın 200 vurabiliyor mu? Aga. Orada bir eleman daha var. Hadi gel. Lootlarını alak. Almazsak sıkıntı arkadaşlar. İçinde güzel şeyler olabilir. Bizimkiler de iyi de daha ileride lazım. Ona gitmemişler. Neyse ya. Al. Bu arada kaskım kırılacak. Bak şimdi. Aha. Çözdüm. Dur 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 bekle. Bakıyorum. Yok. Şunu alalım gidelim. Tamam onlar orada. Bir tane araba bulmam lazım arkadaşlar. Dur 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 dur. Kardeş dursana babiş. Babişko dur. Şunu al. Tamam, seviye 2 fırt çantası. Girebilirik. Ama araba gerekiyor arkadaşlar. Vallahi araba. O arabayı kimse benden alamaz. Araba. Araba. Araba Dacia. Seviyorum çıkarım. Arkadaşlar buldum. Bakın orada. Önümüzde.
Kimse almasın lütfen. Aa, şu yeşilli araba vurmuş. O yüzden hadi. Karşıma adam ol lan. Sen abine mi karışıyorsun oğlum? Hayırdır lan sana? Abisine karışıyor beyefendi. Kralın gelsin. Ha şimdi seni bekle. Adama bak. Şu girebilir ya. Şu gitsin. Aa, FMF akbağları, FMF abanları varmış. Ha, çantamızda yer yok. Bize seviye 3 lazım. Ama neyse bas. Arabayı gördük mü? Gördük. Alabilir. Zaten bayağı şeyimiz var. Şu şeyi alak. Dur, 2 numara nerede? Ben bir dur. 2 numaranın yanına gidelim. 2 numara. Senin için geliyorum. Şuradan otomatiğe verelim. Şu an basmıyorum arkadaşlar. Otomatik hızlandırılıyor. Şu an basmıyorum. Sadece şey veriyorum. Dur kanka. Kanka dur. Gel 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 gel. Gel gel. Hadi bakalım. Buradan uzaklaşmamız lazım. Arkamızda alan var arkadaşlar, bakın. Yani otomatiğe basalım. Şuradan. Tamamdır. Şuradan şöyle. Şimdi. Ama benzinci var. Şuradan benzinimizi alalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Ha, evet. Evet. Evet, benzin. Benzinci. Yakıt doldur. Tamam. Arkadaşlar 24 saniye bunu bekleyeceğiz. 24. Anam iptal olmuyor. Ha, evet iptal oluyormuş. Benzin dolduruyor şu an. Bekle yani sen de. Adamla beklesin arkadaşlar. Benzin doldurmuyor. Bunu dolduruyor. Hadi bakalım.
Otomatiğe verelim gene. Diyor valla. Şuradaki köprüden geçeceğim. Ege baba. Benimki mi? Yok. Uzak sanım Ege baba. Tamam. Diğeri ona yardım eder diye düşünüyorum. Motor var. Boş ver. Oğlum niye burada da alan var? Bir saniye. Şu an şuradayız. Tamam, şuraya Poçink'e gidelim. Poçink'e gidiyor. Vallahi gidiyor. Bojing. Poçink. Poçink'e gidiyor arkadaşlar. Ama yardım etsene adama, yanındasın. Bu eleman adama ha niye yardım etmiyor? Allah! Allah! Fık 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 fık. Fık fık fık. Bak siktir. Öleceğim. Tamam. Bas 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 bas. Ölüyordum arkadaşlar. Cama baksanıza. Tamamdır. Kanki başka var mı? Aha. Loot. Lootlar. Aga diğeri nerede ölmüştü? Burada bir yerdeydi he. Silah alsak. Bekle dur. Bir buradan silah alsam uzatılmış şarjör. Yok. Hadi bakalım. Bizim 2 numara orada. Tamam geleceğim kanka. Yemin et. Orada şey var arkadaşlar. Çok güzel. Şu arabayı görüyor musunuz bu? Onunla 2 numarayı alacağım. Bekleyin. Onunla 2 numarayı alacağız. Bekle kanka, geliyorum. 2 numara bekle. Orada beklesin ya. Sonra 2 saat yanına gitmekle uğraşacağız. O arabamız çekil. Önümden çekil. Hadi gidiyor. 2 numara. 2 2 2 3 numara mıdır? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Gel. Gel. Gidiyoruz. Arkadaşlar köprüden gideceğiz. Biz Pochinki tarafına gidiyorduk değil mi? Allah. Buradan dönemeyiz. Şuradan. Şöyle bir... Lan drift atacağım arkadaşlar, izleyin. Bakın. Hop. Olmadı. Neyse ya, boş verin gidelim. Allah, Pochinki tarafına gidecektik değil mi? Ha, ortalayalım. Bekle. Tamamdır. Tamamdır. Tam şu tarafa, biraz daha şu tarafa. Burada birileri... Ne olmuş lan burada? Arkadaşlar burada çok kötü şeyler olduğuna eminim. Oğlum bu ne? Burada kötü kavga çıkmış. Çok pis kavga çıkmış. Baba nereye gidiyor? Araba mı gördün? Rüyanda araba mı gördün lan papyon? Bu ne? Heh. Şuraya. Loot var. Yağmalamışlar. Yağmalanmaya. Aha. Bizim eleman orada. Allah. Yukarıda, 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 yukarıda. Bizim eleman. İnşallah kapıdaki arabayı kimse çalmaz. Oha. Nereye çıktı? Daha yok. Neye bakıyor? Bu arada buradan gitmemiz gerek.
Gelsene. Aga bak öleceğiz. Alan var arkamızda. Sen neye bakıyorsun? Keşke ölüyordum arkadaşlar. Yanlışlıkla ona bak. Aga bak. Gidelim lan. Hayırdır lan sen kime yamuk yapıyorsun? Tam şuradan mermimi top. Sen salak mısın? Pardon arkadaşlar. Hı. Ya gitmemiz gerek. Yürüyor, birileri yürüyor. Ben kapıda... Tim. Orada orada. Benim cam basmam. Aa, şimdi onun çırasını yakmadım mı? Gel lan buraya it herif. Aha. Oğlum nerede? Camdan mı attılar ya? Defeat! Öleceğim. Öleceğim. Oğlum sen... Geber lan. Ne biçim bir şefsin lan sen? Adama bak ya. Şunu... Niye başladı? Arkadaşlar bir şey oldu ha. Ne yapacağız? Silah mermisi bitmiş bizimkinin. Bana. Dur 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 dur. Tamamdır tamamdır tamamdır.
Oğlum ya. Bu ne ikide bir önüme biri çıkıyor. Burası neresi oğlum? Dur. Tamam. İkide bir önüme biri çıkıyor. İki kişi akladım hala çıkıyorlar ya. Aga gitmemiz gerek. Ben gidiyorum vallahi ne halt yiyor falan ya. Korkuyorum ya. Düşünce hani şey oluyor ya. Bazen düşünüyor. Adamın loot'unu açmadım lan. Mal mıyım açmayayım? Dur bekle açalım. Tamam. Yok. Kötü. Şunu alsak. Yok. Hadi. Gidiyoruz. Filan dürbüne bak. Hani mesela ben şuradan. Bu arada alan geliyor. Aga geliyor mu? Ha orada ölsen. Ama gelseydin. Arkadaşlar doğru değil mi? Gel. Küçük alan lan. Nasıl idare edeyim? Ha, neyse 2 yıllık PUBG profiyum. İdare edeceğiz bir şekilde. Dur bekle şu elemanı alayım ya. Yazık günah. Şimdi kaynar orada. Hah, gel gel. Aga gelsene. Heh. Ben bu adamı döverim. Ama gelsene. Arabaya bin.
Başka kim? Alan. Aga hızlı gelmem lazım. Hadi lan, alan gelene kadar buradayım. Hadi bakayım. Basıyorum ben konuyu. Hadi bakayım. Şaka yaptım arkadaşlar. Ama alan gel. Heh. Gelsene. He, alan seni yesin o zaman. Hadi bay. Ben karışmıyorum. Şimdi o gittiğimiz yerde çok direkt toplantı. Öldürürler bizi belki. Hani ortaya direkt fal. Bu ne lan? O geliyor mu? Hadi gideyim. Alalım şunu. Ama arkayı göster bana. Heh, tamam. Olay. Biliyorum. Arkadaşlar ölürsek de ilk 8'e gireceğiz. Ben birinci oluyordum. Oraya drop mıymış, benim gözlerim yanlış görüyor. Vallahi drop. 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 Ha. Yemin et. Bana bu o de. Bana bu o de. Allah. Orada. Lan şimdi şuranı.
Beni ezecek arabada. Allah, hayvan herif neyle vurdun? Ya hadi. Lan bak şuna. Öleceğim. Neyse ilk kaça girmişiz ona. O şeyin yüzüne. O var ya bana yardım etmedi. İlk 3'e girmişiz. O Alparslan bana ay, o şey var. Aa, MVP olmuşuz. Çok iyi. Devam et ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Ha bir de sonda da söylüyorum. Abone olup like atın. Lütfen. Hadi görüşürüz.